Herkese merhabalar. LübnanPod'a hoş geldiniz. Bu yayınımı Lübnan'ın başkenti Beyrut'tan yapıyorum. dört Ağustos iki bin yirmi bir Çarşamba günü Beyrut'ta patlamanın birinci yıl dönümü nedeniyle büyük çaplı gösteriler oldu. Ben de bu gösterileri izlemek için Beyrut'a geldim. Protestolarla ilgili izlenimlerimi aktarmak istiyorum. Ama öncelikle geçtiğimiz yıl Ağustos ayında Beyrut'ta nasıl bir patlama yaşanmıştı? Patlama nasıl sonuçlandı ve bir yıl boyunca patlamayla ilgili Lübnan'da neler yaşandı? Önce onunla ilgili kısa bir özet geçmek istiyorum. Başlayalım. dört Ağustos iki bin yirmi tarihinde saat altıyı on geçe Beyrut limanında tam iki bin yedi yüz elli ton amonyum nitrat patlamış, patlamada iki yüzden fazla kişi hayatını kaybetmiş, altı binden fazla kişi yaralanmış ve üç yüz bin kişi de yerinden olmuştu. Patlamanın hemen sonrasında on Ağustos'ta Hasan Diyab hükümeti istifa etti. Eylül ayında hükümeti kurma görevi Mustafa Edip'e verilmişti. Ancak Mustafa Edip üç hafta sonra hükümeti kuramayacağını açıklayarak istifa etti. Ekim iki bin yirmide ise eski Başbakan Saad Hariri yeniden hükümeti kurmaya aday olduğunu duyurdu. Ancak Saad Hariri'nin Cumhurbaşkanı Michel Aoun'la yapmış olduğu başarısız görüşmeler kendisinin de bu hükümeti kuramayacağını anlamasına ve istifa etmesine sebep oldu. Mevcut durumda hükümeti kurma görevi yine eski başbakanlardan Necip Mikati'ye ait. Henüz hükümeti kurmayla alakalı bir adım atılmış değil. Ancak Necip Mikati ile ilgili patlamayı doğrudan ilgilendiren bazı iddialar da var. Bunlardan bir tanesi de Mikati'nin iki bin on bir iki bin on dört yılları arasında başbakanlık yaptığı dönemde Beyrut limanında amonyum nitratların depolanmaya başlamış olmasıydı. Dolayısıyla Necip Mikati'nin önünde ekonomik krizle birlikte aslında şu an çok daha önemli olan bir mesele var. O da Beyrut patlamasının soruşturmasının nasıl ilerleyeceği. Patlama soruşturması ile ilgili ilk kriz, soruşturmayı yürütecek olan kurulun uluslararası mı yoksa ulusal mı olması gerekliliğiydi. Siyasi tabaka bu noktada ikiye ayrılırken patlama soruşturması ile ilgili de hiçbir adım atılamadı. Bu noktada Beyrut patlamasında ailelerini kaybeden insanların öfkesi de giderek büyümeye başladı. Dolayısıyla patlamayla ilgili somut hiçbir adımın atılamaması, bunun üzerine de Yargıç Fadi Safvan'ın eski Maliye Bakanı, eski Bayındırlık Bakanı ve eski Başbakan Hasan Diyab'ı ihmalkarlıkla suçlayan bir rapor iletmesi Lübnanlılar arasında büyük bir kızgınlığa sebep oldu. Çünkü insanlar sadece eski bakanların değil, tüm siyasilerin Beyrut patlamasından sorumlu olduklarını düşünüyorlardı. Bu nedenle de aslında sosyal medyada Lübnanlılar büyük bir gösteri hazırlığı içerisinde olduklarını söylüyorlardı. Bu gösteriler daha fazla öfke ve daha fazla şiddet içerecekti. Hiç kimse artık iki bin on dokuzdaki protestolar gibi ne şarkı söylemek istiyordu, ne çöpleri toplamak istiyordu, ne de birbirlerine yardımcı olmaya niyetleri vardı. Sadece ve sadece Beyrut patlamasında yakınlarını kaybeden insanlar adalet için sokağa ineceklerdi ve bu beklenenden çok çok daha sert geçecekti.
dört Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde saat on beş civarında Muhammed Emin Camisi'nin önünde yavaş yavaş kalabalıklar toplanmaya başladılar. Ellerinde bayraklarıyla genç, yaşlı, kadın, erkek birçok Lübnanlı Muhammed Emin Camisi'nin merdivenlerine oturmaya başladılar. Saat on altı civarında kalabalık biraz arttı ama hala sükunet devam ediyordu. Hiçbir şekilde taşkınlık yaşanmasına izin verilmedi. on altı otuz civarında kalabalık ciddi bir boyuta ulaşınca Beyrut limanına doğru yürümeye başladılar. on binden fazla Lübnanlı Muhammed Emin Camisi'nin önünden Beyrut limanına doğru akmaya başladı. Yürüyüş de yine aynı şekilde sakinliğini koruyordu. İnsanlar kısa ve kesik sloganlar atıyorlar. Zaman zaman alkış tutuyorlar. Zaman zaman da şarkı söylüyorlardı. Bu noktaya kadar baktığımızda sosyal medyada gösterilen öfkenin gerçekte de çok fazla sokağa yansımadığını söyleyebiliriz. Ancak saat on sekize geldiğinde, yani bir yıl önce patlamanın yaşandığı saatte insanlar yavaş yavaş taşkınlık yapmaya başladılar. Beyrut limanından tekrar Şehitler Meydanı'na doğru ilerleyen halk oradan parlamento binasına doğru yürümeye başladı. Ancak karşılarında büyük bir polis engeli vardı. Polis hiçbir şekilde göstericilerin parlamento binasına girmesine müsaade etmiyordu. Çünkü geçtiğimiz yıl sekiz Ağustos'ta Kızgın Cumartesi adıyla bir e, yürüyüş düzenlenmişti ve bu yürüyüşte göstericiler parlamento binasına girerek taş ve sopalarla polise saldırmışlardı. Polis bir yıl sonra aynı şeyin yaşanmasını engellemek için büyük bir duvar kalkanı oluşturdu ve ilerlemeye çalışan göstericilerin üzerine göz yaşartıcı gazlarla karşılık verdi. Saat on dokuz otuz itibariyle ise artık gösteriler tamamen şiddete dönüşmüş, büyük kalabalıklar çekilmiş, geride kalan göstericiler ise polislerle taş ve sopalı çatışmaya başlamışlardı. Bir yandan göz yaşartıcı gazlarla göstericiler geri püskürtülmeye çalışılıyor, diğer yandan takviye güçler parlamento binasının önünde göstericilerin geçişini engelliyor ama göstericiler yine de taş ve sopalarla saldırmaya devam ediyordu. Saat yirmi otuz civarında ise polis tamamen meydanı göstericilerden boşalttı. Saat yirmi birde artık gösterilerden hiçbir eser kalmamıştı. Patlama nedeniyle ilgili yapılan büyük gösteriler aslında sadece Beyrut patlamasına özgü değildi. Bilindiği üzere iki bin on dokuzdaki protestolardan bu yana Lübnan büyük bir ağır ekonomik kriz içerisinde. bir dolar bin beş yüz Lübnan lirası iken bugün bir doları yirmi bir bin Lübnan lirasına alabiliyorsunuz. Ekonomik krizin en büyük göstergesi ise ülkede yaşanan uzun elektrik kesintileri. Bugün orta ve alt tabaka Lübnanlılar günde sadece iki saat elektrikle yaşamaya çalışıyorlar. Lübnan eskiden ne kadar aydınlıksa şu an o kadar karanlık. İnsanlar eskiden ne kadar mutluysa şu an o kadar depresifler. Ve Lübnan eskiden ne kadar güçlüyse şu an o kadar yaralı.
Beyrut patlaması Lübnan'ın yarasının daha da fazla açılmasına sebep olan önemli etkenlerden bir tanesi oldu. Çarşamba günkü gösterilerde patlamada sadece yakınlarını kaybedenler değil, Lübnan'da yaşam şartlarının artık daha iyi olmasını isteyenler de vardı. Ancak maalesef yakın gelecekte Lübnan için bir umut gözükmüyor. Hükümet kurulduktan sonra belki yeniden toparlanır. Bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.